Rüyada göbek deliği görmek hayra yorulmaz. Rüyayı gören kişinin mutsuz olacağına, huzursuzluğun ve sıkıntının üzerinde hakim olacağına, harcadığı çabaların karşılıksız kalacağına, başına gelen onca sıkıntı sebebiyle hastalanıp yataklara düşeceğine delalet eder. Kişinin beklediği sonuçlara ulaşamayacağına, ağzının tadının kaçacağına, mutsuz günlere işaret eder. Rüyada göbek görmek. Rüyada göbek görmek kişinin aile hayatına, evini geçindirmek için gösterilen çabaya, iş hayatında kazanacağı başarılara ve bu başarılar kendisini daha ileri noktalara taşımasına delalet eder. Rüyada büyük göbek görmek. Rüyada büyük bir göbek görmek ya da şişman olmak, kişinin başına gelecek musibetlere, işlerinin yolunda gitmeyeceğine, attığı her adımda ve hedeflediği işlerde hayatının ters düz olacağına, üstesinden geleceği kötü günlere delalet eder. Rüyada göbek bağı görmek. Rüyada göbek bağı görmek duygusal anlamdaki güzel ilişkilere yorulur. Rüya sahibinin yakın zamanda çok iyi anlaşacağı, hem fikirlerinin hem de duygularının örtüşeceği bir kişiyle tanışacağına, deyim yerindeyse ruh ikizinin kendisini bulacağına, hayatının en mutlu anlarını yaşayacağına, karşılıklı sevgiye ve güzelliklere delalet eder. Rüyada göbek kordonu görmek. Rüyada göbek kordonu görmek kişiye mutluluk ve sevinç verecek haberlere, kişiyi heyecanlandıracak olaylara, duygusal açıdan kişinin aradığı kişiyi bulacağına ve hep beklediği o mutluluğa sahip olacağına delalet eder. Bazılarına göre bu rüya hayırlı bir kısmete, kişinin yakın zamanda evlilik planları yapacağına ve her şeyin yolunda gideceğine delalet eder.